Evet, bunlar sevilmeyi çok seviyorlar. Ebru ablası da bunlara mesaj yapıyor, masaj yapıyor güzelce.
Bir yandan da elini yoruyor. Sibi. Hı.
Mıncıklıyor.
Hı. Gel. Sen de gel. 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 Gel, gidecek mi sen? Sen gidecek mi?
Tamam.
Gel bakalım. Gel minnak. Gel minnak. Hı.
Çok yaşa. Allah'ım bunlar hep oyuncu. Hep işledikleri oyun, oyun, oyun. Gel. Hop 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 hop. Gel bakalım, hop hop hop. Al Ebru ablası bunu da biraz.
Aman aman gel.
Evet. Annesinin aynısı bu kopyası.
Gel.
Evet.
Gel gel, ne yaptın orada da?
Onu da sev birazcık. Evet.
Ne yaptın? Gel.
Toz toprak olmuş her tarafı.
Ah, sen mi gideceksin şimdi? Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Biraz sevdiriyorlar. Hemen gitmek istiyoruz diyorlar.
Hah.
Gidiyorlar.
Oh. Oh, çamur yaptı her yerime. Oh.
Arkadaşlar orada bak konserveler duruyor ama ya. Ha? Yeseydiniz biraz.
Mideleri o kadar Kadir abileri.
Evet.
Bak bak minnacık.
Mideler küçük. Ha bir de suyun içine giriyorlar ya. Ayaklarını falan her tarafını sokuyorlar. Tabii sıcak, ne yapsınlar. Tamam. <laughs>
Hayır hayır hayır.
Evet.
O oyuncak değil. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Dinleniyor musunuz rezidansınızda? Aferin size. Hadi dinlenin ki orası da gölgeliktir yani. Tamam mı? Hadi bakalım. Bugün pazar arkadaşlar. Bizim ormandaki aslan parçalarını beslemeye geldik. Hepsi maşallah çok iyi. Hızla büyüyorlar. Ve konserve yemeye başladı hepsi. Su da içiyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Ebru hanımefendi getirdi bizi. Sularını da koyuyoruz böyle, içiyorlar çünkü sürekli. Çok sıcak burası. Sularını da içiyorlar. Bol bol da konserve yiyorlar. Çok teşekkür ederim Saadet ablama da mama ve konserveler için. Aslan parçalarımız çok iyi. Bir sıkıntı yok. Değil mi? Bunlar bebiş oldukları için azıcık yiyip hemen gidiyorlar, kaşınıyorlar, geliyorlar.
Efendim. Bol bol yiyin, karnınızı doyurun diyoruz ama hiç yani. Çünkü burada konserveyi görünce hemen zeytin geliyor. Bir de tabii gördük başka köpekler de geliyor buraya. Konservenin tadını alan, parkın içinde dolaşan. Oyun istiyorlar sürekli. Kuyruklar bin beş yüz. Bize sevecek eleman lazım. Evet. Ebru hocamın da alerjisi var kedi ve köpeğe karşı ama ona rağmen gelip seviyor. Çok iyi oluyor. Teşekkür ederiz kendisine. Efendim söyle. Söyle güzel kızım. Allah'ım yemek yedik hemen orada. Orada kenarda oynamaya başlıyorlar ya. Gelin şu konserveleri bitirin arkadaşlar ya. Anneniz nerede sizin? A V M'ye mi gitti? Kafeye mi gitti? Nereye gitti anneniz? Hemen oyun, hemen oyun. Yani o da orada plastik şeylerle oynuyor. Sus. Yani olacak iş değil ya. Yani aşağımızda uçurum. Dereye doğru böyle. Şşş. Ne yaptılar onlar? Allah'ım çok sinirli oynuyorlar. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz? Aman kavga yapmayın ha. Tamam hadi çıkın oradan, çıkın. Çok sıcak orası, çıkın. Tamam çıkın hadi. Böyle kulübelerin içlerine de sular koyuyoruz arkadaşlar. Yani orada da toplam yüz yirmi litre su koyuyoruz her tarafa. Böyle içlerine koyuyoruz bol bol içsinler diye. Çünkü şu an artık su önemli. Kulübelerin içlerine böyle mamalar da koyuyoruz bol bol. Her kulübenin içine hepsini ayrı ayrı koyuyoruz. Geçin arkadaşım, geçin bak böyle koyuyoruz içlerine ki bol bol yesinler diye. Ondan sonra geliyoruz bu mamatiklerin hepsini dolduruyoruz arkadaşlar. Hepsini. Mamatiklerin hepsini mamalarla dolduruyoruz. Ondan sonra buraları da ıslıyoruz iyice. Gördüğünüz gibi tüm mamatikleri doldurup kapatıyoruz.
Her tarafı yıkıyoruz. İyi oluyor. Arkadaşlar en serin yer burası olduğu için hepsi burada. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tanesi burada. İnşallah önümüzdeki günlerde Kara Şirin ve zeytini öncelikle getireceğim buraya. Suların hepsini dolduruyoruz biz, güzelce temizliyoruz. Çok iyi oluyor. Yere tut, yere toprağı yere tut. Üstüne öyle onlar da şey yapmasınlar. Canlarım benim ya. Sıcak çok etkiliyor bunları.
Pardon.
Olsun olsun. Betonu ıslayalım iyice. Saçak Hanım'a da ver.
Gel Mina.
Saçak Hanım yer öyle.
Kızım hep yere döktün.
Evet, yesin yesin. Oraya yere koyuver. Havaya da koyuver böyle hava kız. İçeride o da çıkar şimdi. Bugün
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
bugün pazar. Evet.
Saçak kızım gel Mina.
Gel. E şu şeyin üstüne de koyabilirsin. Yer onlar. Ye kızım sen.
Gel.
Şu yattıkları yerler var ya hocam. Paletlerin üzerine koyabilirsin kaşıkla. Yer saçak falan. Evet.
Al. Ya Beşiktaş mı? Kızım sana değil, o birine veriyordum Mina.
Yesin yesin. Önemli değil. Yiyebilen her canlı çok güzeldir.
Oh.
Evet. Yiyin arkadaşlar. Yiyin. Çok teşekkür ediyorum ben.
Al bak.
Can dostu Saadet ablama yıllardır bizi desteklersin.
Al bakın. Gel çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Kömürcüm al. Kömürcüm gel. Kömürcüm gel. Allah'ım ya Rabbim ya. Ha. Tamam. Çok hızlı yemiştir. Koy oralara gene.
Al Mina. Al.
Evet. Evet. Tamam, çok hızlı yemiştir o. Çok da sıcak.
Al Mina.
Yani otuz iki derece sıcaklık mı olur burası? otuz beş gösteriyor ya. Böyle sıcaklık mı olur Allah'ım ya? Canlar ne yapsın burada?
Al Mina. Aa, sana vermedim mi hiç ben?
Her yere su. Evet.
Al.
Oo, saçak kızıma ayrı ver. Saçak kızım.
Hah.
Kara kızımız bizim. Ver hocam. Verin hocam.
Hanginize vereceğim? Ay dur bir tane daha alayım.
Evet. Ver. Tamam. Var var. Hemen getireyim hocam. Siz burada sevin.
Yok yok ben alırım.
Siz burada.
Bugün pazar arkadaşlar. Pazar sabahı. Bugün yaşam alanındaki arkadaşlarımızı beslemeye gideceğiz. Çok teşekkür ediyorum ben Saadet ablama. Saadet ablam bize mama ve konserve verdi. Böyle mama ve konserveleri karıştırıyoruz. İyi oluyor. Orada kaşık kaşık vereceğiz. Bugün cumartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben Dilek hanımefendiye mama için ve konserveler için. Afiyet olsun. Yedin güzelce. Afiyet olsun bakalım. Sevda suluyor bugün. Her tarafı suluyoruz. Çok sıcak arkadaşlar burası. otuz beş derecenin üstünde sıcaklık gösteriyor. Arkadaşlar yanıyor. O yüzden suluyoruz. Ebru hocam da tarıyor hepsini. Güzel güzel. Şimdi mamamatikleri ve mama kaplarına sularımızı koyduk. Mamamatikleri de koyacağım.
Sevda abla bayağı yün çıkardım. Onunki çok güzel dökülüyor.
Bildiğiniz gibi onun tamiratlarını yapmıştık. Bir iki bazı küçük parçalar var. Onun için araba ve ustayı ayarlayacağım. Parasını vermiştim. Bol bol su bırakıyoruz böyle. Bunlar kırkar litrelik su şeyleri. Her yere bol bol su bırakıyoruz ki gidip içsinler, susuz kalmasınlar diye. Böyle mamamatiklerin içlerine de koyuyorum arkadaşlar. İyi oluyor. Arkadaşlar gelip gelip yiyorlar buradan böyle.
Dolduruyorum mamatikleri her geldiğimizde. Hiç boş kalmayacak şekilde. Arkadan da gördüğünüz gibi hiç kimse başka bir yere geçemez, gidemez, gelemez. Güvenlik açısından da çok iyi oldu. Kulübeler de öyle. Şimdi buranın yapımı ile ilgili faturaları topladım. Onunla ilgili de sizlere bir rapor sunacağım. Ne kadar harcadık, ne aldık diye. Ama çok zahmetli. Daha ustayla yapacak işlerimiz de var. Küçük küçük. Zamanla daha iyi olacak. Şu an için bile muhteşem. Evet, ağızlarını kapatıyoruz. Böyle mamamatiği dolduruyorum. Ağızlarını kapatıyorum. Bazı arkadaşlar burada duruyor. Güçlücüm, güzel evladım benim. Şunu da üzerine tamamlayayım. Toplam dört tane mamamatiğim var. Durumum uygun olunca gene alacağım. Buralara koyacağım. Hani herhangi bir sorun yaşamasınlar diye getirdim. Evet, bu yarıya inmiş, daha da fazla inmiş hatta. Bunu da şimdi takviye yapayım güzelce.
Hadi şuraya gidelim, şuraya gidelim.
Evet. Ya da şöyle verin, birbirinizden uzakta verin de şeylik olmasın. Heh. Evet.
Beşiktaş.
Beşiktaş her şeyi yiyor maşallah.
<laughs> Geldiler, yediler.
Maşallah.
Gel Yaşar.
Çok teşekkür ediyorum ben Saadet ablama.
Gel, gel saçı.
Kaşık kaşık hepsine veriyoruz. Bol bol veriyoruz. Rahat bırakın. Evet. Saç şey salkıma ver Sevda. Salkıma ver.
Oğlum hep yere dök.
Evet. Tamam, yere koyuver, öyle yesin o. Kömür biraz zordur.
O kardeşler yiyemiyor.
Evet. Tamam, arkaya koyarız şimdi bunu.
Yere koyuyorum, başkası geliyor Kadir abi.
Öyle mi?
Neyse aldı şimdi o.
Evet. Kömür diliyle yer.
Yere
O sarayda büyüdüğü için Kömür Bey.
Ondan
Yaşar. Al güzel oğlum. Güzel oğlum. Al bakalım.
Aslan Yaşar.
annem cam gözüm bir korkmasa
Evet, ona da veririz. Veririz. Ona da veririz daha.
veriyorum da o korktuğu için zor oluyor.
Evet.
Tamam, sizi bir dakika şu arkalara vermedim.
Evet. Maske Bey'e ver. Maske Bey. Çok sıcak var arkadaşlar bugün. Öyle böyle değil. Maske Bey'e ver.
Maske Bey bu mu?
Evet, Maske Bey o.
Oy ben yerim seni.
Evet. O hep ağzına bekler, öyle oturur.
Evet asilzade hiç peşinden koşmuyor.
Evet. O saraydan gelmedir.
Gelirse yerim. Oy minnam benim. Al bakalım. Bir dakika.
Oh, Sürmeli Bey geldi. Muhteşem Sürmeli geldi.
Sürmeli Bey hadi barıştık hadi hadi.
Muhteşem Sürmeli geldi. Yut Sürmeli. Oo, cam gözümüz de geldi. Hadi cam göz. Aslan. Oo, Saçak Hanım geldi. Saçak Hanım. Sıra Saçak Hanım'da.
Ben dedim hanginize verdim acaba? Hah.
Gel Sevda, yetiş buraya. Sürmeli Saçak Salkım geldi.
Ee, İva'ya vereyim de.
Da verdik biz ona, gel sen buraya. Ya da mama getirseydin.
Gel bu tarafa hemen, ver bunları hemen. Salkım, saçak, sürmeli, cam göz, Yaşar, hepsi burada.
Kızım şeyini. Dur oğlum benim minik siyahım bir dur.
Allah'ım illa elle besleyin diyor, diyorlar bir de.
Ha? Al.
Evet.
Al.
Cam göze ver. Maşallah cam göz. Afiyet olsun hepimize.
Mama var mı Kadir?
Var var hocam, var hocam, oradan getirin, verelim.
Oğlum değerli yiyemiyorsun oğlum değerli. Al.
Fıttırığa ver. Fıttırık Bey geldi. Fıttırık Bey geldi.
O da öyle.
Fıttırık aç ağzını.
Ha yere dökülüyor öyle yiye.
Evet ya.
Al kuzum benim, al kuzum benim. Hı.
Çok sevindim. Sürmeli Bey de uyum sağlamış. Ondan sonra hava uyum sağlamış.
Al kuzum. Al.
Hava çok sıcak gerçekten ama arkadaşlarımızın durumu çok iyi. Ona da çok sevindim.
Anneciğim niye öyle yiyorsunuz?
Kavga dövüş yok. Sorun değil.
Yani var ya. Gelin.
Bugün pazar arkadaşlar. Arkadaşlarımızı ziyarete geldik. Saadet ablama çok teşekkür ediyorum. Buraya bol miktarda konserve getirdik. Siz de gördüğünüz sabah nasıl açıldığını.
Bir saniye. Mecburen elimizi sokacağız.
Islak mendil de var, kullanırız.
Gel.
İyi, Sürmeli de artık dışarılarda dolaşıyor.
Gel yavrum.
Çok teşekkür ediyorum Saadet ablama mama ve konserveler için. Bugün Sevda, ben ve Ebru hocam geldik. O getirdi bizi. Allah razı olsun. Bugün çok sevindim. Arkadaşlarım hepsi Sürmeli'de dışarıda. Hava kızımız da burada. Uyum halindeler. Durumları iyi.
Kızmayın bizim çocukları. Hı.
Evet. İşlerimizi bitirdik. Etrafı suladık arkadaşlar.
Canım benim.
Mamalarımızı da koyduk.
Güzelim.
İyi oldu.
Güzelim benim.
Şimdi çok sıcak kenarda oturuyoruz. Onlar da yanımızda.
Tamam tamam. Üstüne bastı çocuğun.
Ebru hocama çok teşekkür ederim.
Üstüne bastı bu kuzumun.
Bizi getirdi, besledi, taradı.
Çok tatlı benim. Evet, evet yat sen.
Seviyor şimdi.
Yat sen aşkım.
Sürmeli Bey'imiz de iyi. Dışarı çıkıyor. Aslında Sürmeli liderle oynayacak ama Sürmeli o işlerde şeyi yok.
Ama buraya alışmaya çalışıyorum.
Evet, Sürmeli alışmaya çalışıyor.
Güzel kuzum benim.
Burada işte en güzelimiz bizim bu beyefendi. Kömür Bey'imiz. Hiç karışmıyor ona buna. Evet, hadi. En büyük ihtiyaçları sevgi.
Güzel oldu.
Ya çocuklarım.
Evet. Kaşlı kız sakın kızım olur mu? Senin dişlerin çok keskin. Sakın şeye karışma kızım, oldu mu? Hani evet.
Karışmaz, karışmaz.
Karışmayın siz. Oturun yemeğinizi yiyin, dinlenin. Tamam mı? Zaten çarşamba geliyoruz, pazar geliyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Ne yapalım? Burayla idare edeceğiz arkadaşlar.
Uzatarak ço- çoğaltıyor günleri.
Yani bizleri buralara getirenler, zorlayanlar utansın.
Canım, tatlılarım, şekerlerim.
Evet. Koca orman sizin de. Alırız, iğne atarız, şunu yaparız, bunu yaparız korkutarak. Ama şey Beşiktaş çok iyi oldu geldiğinden beri ya.
Hı hı.
Tüyleri falan parladı.
Anne.
Biraz top şey kilo da aldı. Gerçekten iyi oldu Beşiktaş.
Gel, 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 gel. Gel seni seviyorum.
Evet. Hı hı.
Gel. Gel annem benim büyük şekerden.
Salkım saçak iyi oldu. Kilo aldılar. Onlar zaten evcimenlerdi.
Hı. Hoppa. Yaşar.
Yaşar zaten iyiydi. Daha iyi oldu.
Yaşar Beşiktaş, Yaşar. Güzellerim benim. Tatlı yavrularım.
Karamel de çok iyi oldu değil mi Karamel kızım benim? Güzel kızım benim.
Hepsi iyi, hepsi iyi.
Evet.
Ay, yerim seni. Gel Hı hı.
Minik siyah attı öyle. Simsiyah artık minik siyah.
Hı. Canlarım benim. Evet aşkım. Evet kuzum benim.
Evet.
Evet annem benim.
Artık gitme saati.
Hı.
Çarşamba gün görüşürüz. O efendim?
Maske.
Maske o. Maske. Evet.
Çok istiyor sevilmeyi.
Maske. Oo, hem de o ev köpeğidir aslında. Yani biz hep elde büyüttük onu. Çok beyefendidir o. Hiç karışmaz. Geçen gün şey ma, e, dım, Bulut dövdü bunu.
Aa, Bulut kızım niye yapıyorsun?
Evet. Nasıl ağladı, nasıl ağladı.
Tamam.
Cam göze verebilirsin. Arkanda şey var. Salkım Hanım var hemen dibinde.
Oy ben güzel kızım benim.
Evet, Salkım Hanım bekler sırasını hep.
Çok özledim sizi.
Sürmeli Bey var, cam göz var.
Gel.
Az yiyenler.
Al sen al, tamam sen al. Hadi bakalım.
Allah'ım ya Beşiktaş maşallah.
Şu
İyiydi bugün.
Evet.
Al bak.
Çiko'ya vermek istiyorum
Hayır sen
Evet, Çiko
onu.
değil Beşik.
var. Şu küçük kız var arkada az yiyen. Ondan sonra şey var.
Al.
Bal kız var az yiyen.
Gel.
İşte
Al bebeğim. Hayır.
ah, griye döktüm yere. Yiyor.
Ha gri, gri var az yiyen.
Gel gel gel, ona bulaşma gel.
Sürmeli Bey'in de ağzına tutuverin. Bugün pazar arkadaşlar. Pazar. Öğleden sonra. Çok sıcak ve acayip piknikçi dolu her yer. Bu da Zeytin Hanım'ımız bizim.
Gel bakalım Zeytin kızım. Afiyet bal şeker olsun. Çok teşekkür ediyorum ben Saadet ablama. Al bakalım. Size de ben mama. Gel. Gelin arkadaşlarım. Gelin bakalım. Bu üç arkadaşım da benim götürecekler arasında. Bunlar orada yaşayabiliyor. Aşısı var. Diğerleriyle uyumlu. Bir de tabii köpeklerin birbirleriyle uyumlu olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü daracık bir alanda burada koca ormanda yaşarlarken orada yüz metrekare, üç yüz metrekarelik alanda yirmi beş tane, otuz tane, kırk tane köpeği bir araya koyuyorsunuz. Ve bugün gördüm başka bir telde de gene zarar olayı vardı. Çok üzüldüm, çok üzüldüm yani. Yani biz haftada iki gün gidiyoruz, konser veriyoruz, bol bol seviyoruz, su veriyoruz, bol bol ıslansınlar diye, rahat etsinler diye ama öbür türlü köpekler aynı alanda kaldıkları için birbirlerine zarar veriyorlar. Saadet ablama çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Ebru hocam orada küçük minnakları seviyor. Ben de oraya gideceğim şimdi. Arkadaşlarımı besleyeyim dedim ilk önce. Afiyet bal şeker olsun. Bu anlı beyazımız, bu Zeytin hanımımız, bu da kırmızı oğlumuz, grup lideri. Çok yaşlı bu. Afiyet olsun Zeytinciğim. Yiyin bakalım. Burada porsuk kız var ve annesi var, bir de annecik. Onlar, onlar için de uğraşacağım ama öncelikle anlı beyaz, kırmızı olan ve zeytin için uğraşacağım. Afiyet olsun bakayım. Doyur karnını kızım benim. Güzel kızım benim. Bugün pazar. Teşekkür ediyorum Saadet ablama mama ve konserveler için. Bu da bizim anlı beyazımız. Bu yedi yaşında, yedi senedir bizle. Çok sıcak arkadaşlar. Çok görüyorsunuz, diller dışarıda terliyorlar. Ağızlarından damlalar damlıyor.
Alın bakayım arkadaşlarım. Alın. Teşekkür edersiniz Saadet ablanıza. Bugün pazar arkadaşlar. Pazar öğleden sonra. Çok korkunç bir sıcak var burada. Çok teşekkür ediyorum ben Saadet ablama mama ve konserveler için bugünkü. Burada da iki tane arkadaşımız var. Bu taraf Mamak. Karşıtepeler Mamak. Bunlar da bu saatte burada bekliyorlar daima. Onlara da veriyorum. İlla konserve mama ayırıyorum. Onlara da veriyorum. İnsanlarda olduğu gibi bu canlılarda hepsi alışkanlıklarından ibaret. Herkes nasibini yer misali. Geliyorlar, yiyorlar ve gidiyorlar. Alın bakayım arkadaşlar. Arkası çok çimenli ve yeşillikli. Orada dağılmasın diye burada veriyorum. Zaten bir tane daha, iki tane daha var. Onlar da gelip, onlar daha farklı. Onlar gelip her şeyi bitiriyorlar zaten. Afiyet bal şeker olsun. Teşekkür edersiniz Saadet ablanıza arkadaşlar. Hadi yarın görüşürüz inşallah pazartesi.